Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başka bir karlı mı değil mi videosuyla yeniden beraberiz arkadaşlar. Bugün videonun açıklamasından da göreceğiniz üzere elimde tam 200 adet Rainbow Mini Chest var. 146 milyon ediyorlar. Görmüş olduğunuz gibi envanterimi boşalttım. Böyle kutulara doldurdum. Ve potlarım, kitaplarım, hiçbir şeyim yok. Envanterim de boş. Elmasımı da sıfırladım. 146 milyonluk Rainbow Mini Chest'im var. Bunların hepsini açacağız. Ve karlı mı değil mi buna bakıyor olacağız arkadaşlar bugünkü videomuzda. O zaman hazırsanız yavaş yavaş açmaya başlıyorum ben. Önce yavaş yavaş açacağım bu şekilde. 600K çıktı. Üstüne bir de loot atıyor. Şöyle bakalım. Bakalım lootlarına. Şu an güzel çıktı. Kurtardı sanki kendini. Devam edelim. Şu an elmas bayağı kötü çıktı. Ama kitap olarak bakalım. Ortalamada umarım kendini kurtaracak diye düşünüyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bu bir test sadece. 146 milyonlukla başlıyoruz. Bakalım en son ne olacak. O zaman geçelim. Arkadaşlar ilk 100 tanesini açtım. 52 milyon çıktı içinden. Ve şöyle göreceğiniz gibi burada anahtarlar falan da çıktı. Ticket'lar çıktı. İçinden charm çıkıyormuş. Bunu yeni öğrendim. Başka charmlar da çıkıyor mu acaba? Burada gördüğünüz gibi large gift bag'ler, mini chest'ler, charmlar var ve TNT crate'ler var. Potlara bakacak olursak şöyle son seviye potlardan çıkmış. Ve kitaplara da bakalım. Şu şekilde gayet güzel kitaplar var bu arada. Değerli kitaplardan da çıkıyor. Bu şekilde loot'u var arkadaşlar. Şimdi kalanlarını da açalım ve sonra bütün loot'ları bir kutuya doldurup sonuca bakacağız. Evet arkadaşlar, hepsini açtık. 146 milyonluk chest'imiz vardı. 104 milyon çıktı. Yani bize ne kaldı? 146, 42 milyonluk loot çıkması lazım. Eğer 42 milyonluk veya daha fazla loot çıktıysa kendimizi amortilemiş veya kar etmiş olabiliriz. Bakacak olursak TNT crate'ler çıkmış. Charmstone, mini chest, large gift bag çıkıyor. Gördüğünüz gibi şöyle anahtarlar çıkıyor. Crystal Key'den daha fazla. Ticket'lar çıkmış. Birkaç tane daha charm çıkmış ve potlara geçelim. Son seviye potlardan yine atmış ama gördüğünüz gibi bunlar çok fazla değerli değil. En kötü attığı potlar bu şekilde.
Yine aslında bunları topladığınızda iyi para ediyor. Ben size söyleyeyim. Güzel çıkmış bence. Devam edelim. Şuradan şöyle güzel kitaplar çıkmış aslında. Ama son seviye kitaplardan daha fazla atmamış gibi, az atmış. O yüzden belki kâr etmeyebiliriz şu an. Ama bakacak olursanız buradaki kitaplardan da güzel atmış. Şimdi bunları bir toplayalım bakalım ne kadar edecek. Bir tane çıkardım. Şöyle çıkan bütün lootları bir kutuda birleştiriyorum. Geri dönelim kutumuza. Hangisi? Şu kutu. Şimdiden 10 milyon oldu. Envanterde alamadığımız bir şey kalmadı. Devam ediyorum. Burayı da aldık. Kitaplarımızı da alalım. Ve evet, bütün lootları doldurduk. Arkadaşlar buradaki lootların hepsi, neredeyse hepsi, sadece şöyle çok ucuz olan Daycare Voucher ya da ne bileyim Crystal Charm gibi çok ucuz ve burayı hani hesaplamaya zaten değmeyecek kadar ucuz olan şeyler hariç hepsi kolaylıkla satılabilen eşyalar. O yüzden eğer biz de harcadığımız değeri kurtarabildiysek bu spamlanabilir, yapılabilir. Şimdi bakalım, eğer sandığımızda 42 milyondan fazla varsa kâr ediyoruz. Ve 36 milyon, 37 milyon varmış arkadaşlar. Yani kâr edemedik. Hatta 5 milyon zarar ettik arkadaşlar. Ama biz repinden hesapladık. Bir tane buradan bulabilirsem göstereyim. Ya da şuradan bakalım arkadaşlar. 5 milyon zarar ettik şu an 200 tanesinden. Repi 730K. Eğer biz bunları 730 değil de 700K'dan hesaplamış olsaydık o zaman kâr etmiş olurduk arkadaşlar. Yani bunları 700K'dan daha ucuza bulup açarsanız bu şekilde topluca açtığınızda kâr edebilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bu kutudan kâr edilip edilmediğini size göstermiş oldum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.